Türkiye son yirmi yılda büyük bir atılım yaptı. Savunma sanayiden enerji ve ticaret koridorlarına kadar bölgesel nüfuzunu artırıyor. Komşularıyla ilişkilerini toparlıyor. Türkiye ne batı ne doğu ekseninde yer alıyor. Kazan kazan anlayışıyla kendi çıkarlarını düşünüyor. Türkiye'nin bu yükselişi A B D medyasının da gözünden kaçmadı. The National Interest dergisi Türkiye'nin küresel politikalarını mercek altına aldı. Rusya'nın batı tarafından uğradığı yaptırımlara değindi. Türkiye'nin bu sayede Kafkasya'da ve Orta Asya'da gücünü artırdığını belirtti. Özellikle de Türkiye'nin savunma sanayi, enerji ve ticaret başlıklarında bölgede daha güçlü bir ülke haline geldiğini yazdı. A B D'li dergi Türkiye'nin Azerbaycan'la ilişkilerine de vurgu yaptı. iki bin yirmideki ikinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a verilen desteğe değindi. Azerbaycan'ın Türkiye'nin yardımıyla Karabağ topraklarını işgalden kurtardığını belirtti. Türkiye'nin böylece Güney Kafkasya'da Rusya'nın bölgedeki askeri tekelini kırdığını yazdı. The National Interest, Türkiye'nin Güney Kafkasya'daki etkisinin Hazar'ın diğer yakasında da hissedildiğini belirtti. Diğer Türk devletlerinin Ankara'yla yakınlaşmaya başladığını vurguladı. İHA pazarında hızla hakimiyet kazandığının altını çizdi. Moskova'nın bölgenin tek silah tedarikçisi olma hakimiyetini de yıktığını yazdı. A B D'li dergi Türkiye'nin önderlik ettiği Türk Devletleri Teşkilatı'na da değindi. Ticaret koridorları oluşturmaya çalıştığını yazdı. Zengezur koridorunun önemine vurgu yaptı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortak bir Türk alfabesi önerdiğini de belirtti. Türkiye'nin bu adımlarıyla Rus dilinin varlığına meydan okuduğunu yazdı. The National Interest bu durumun A B D ve Avrupa Birliği için de önemli olduğunu belirtti. Türkiye'nin A B D'nin yanında olması gereken kilit bir müttefik olduğunu vurguladı. Rusya'nın Çin ve İran'la yakın ilişkiler kurmasının Türkiye'yi daha da önemli bir ülke haline getirdiğini vurguladı. Türkiye'nin ne Batı'yla ne Doğu'yla yakın ilişki içinde olduğunu yazdı. Dergi, Ankara'nın kendi çıkarlarını koruyarak bölgede bir denge unsuru olarak ortaya çıktığını belirtti.